Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert Pekkutsal. Bugün sizlerle birlikte sizlere para kazandıracak, ciddi anlamda size para kazandıracak, evde, e, karantinada boş zamanlarınızı iyi değerlendireceğiniz ve üç beş bir şey kazanabileceğiniz, hatta bu para bu yani borsa işlemleriyle ciddi anlamda para kazanabileceğiniz dört uygulamadan size bahsedeceğim. İlk e, uygulamamız Ödüller, Google Play Ödüller uygulaması. Hemen bir göz atalım. Google Play Ödüller uygulamasında size ilk önce bir tane anket yolluyor. Bu ankette hangi yaşta olduğunuzu, hangi e, yerde yaşadığınızı, hangi mesleğe, hangi iş sınıfına mensup olduğunuzu öğrenmeye çalışıyor. Eğer bu bilgiler karşısında Google kriterleri veya Google e, anket şirketleri sizi e, kitle insan olarak görürse size anket yolluyor ve size para kazanmanızı sağlıyor. Siz bu anketleri cevaplayarak ama e, ciddi anlamda ve dikkatli bir şekilde cevaplamanız lazım. Çok az e, cevap vereceğiniz seçenek var. beş altı tane soru soruyorlar. Hatta sizi kontrol etmek için, sallamamanız için arada e, dikkat soruları soruyorlar. İşte bu bir dikkat sorusudur. Lütfen beşi işaretleyiniz. Aslında cevap beş değil ama beşi işaretliyorsunuz. Yani böyle dikkat soruları var. Dikkat etmeniz lazım. E, kazandığınız parayı ne yapacaksınız? Hemen yanındaki Play Store e, butonuna tıklıyorsunuz. Play Store'dan e, istediğiniz uygulamayı buradan satın alabiliyorsunuz. Dilerseniz ikinci uygulamamıza geçelim. Bu da çok kullanışlı bir uygulama. Ödemeler hemen yapılıyor. Yani hemen dediğim ayın sonunda yapılıyor ama çok kullanışlı bir uygulama. İşte her görev başına yetmiş iki kuruş, otuz beş kuruş civarında para kazanıyorsunuz. Mesela bu e, Parking Master uygulaması. Bu uygulamada Evet, bu uygulamada Real Car Mas, Parking Master uygulamasında bize toplamda otuz beş P coin kazandıracakmış. Eğer indirirsem hemen şöyle bir indirelim. Göreve başla diyeceğiz. Hem size de göstermiş olayım. Uygulamayı yüklediğinizde bakiye otomatik olarak eklenecektir diyor. Hemen uygulamayı bir yükleyelim. Yani bu çok kullanışlı bir uygulama. otuz beş kuruşla yetmiş beş kuruş arasında size bir para kazandıracak. Bu yüklendikten sonra benim paramı, benim e, tanıtım görevleri hesabıma düşecek. Bakın Real Car analiz. Ben bu görevi yaptım mesela yetmiş bir kuruş kazanmışım toplamda. Webmaster bunu yapmadım. otuz beş kuruş.
Ee, bunu da yapmadım. Bunu da yapmadım. Şimdi bunları yaptıktan sonra benim param değişecek. yedi liranın üstüne çıkacak. Yani bayağı uygulama gelmiş. Şimdi Paribu. Bu Paribu e, cidden size ciddi manada para kazandırıyor. Yani sadece Paribu değil. Binance'yi de yapabilirsiniz. E, B T C Türk de yapabilirsiniz. Ama benim e, hoşuma Paribu gidiyor. Yani hem grafiklerin anlaşılması, hem e, çok karmaşık olmaması, hemen al sat al sat al sat yapmak. Yani bu biraz beyin yoran ve şans işi. Ama işi kavradıktan sonra o kadar kolay gelecek ki size yapmak. Şimdi ilk yapmanız gereken, diyelim elli lira attınız. elli lirayı diyeceksiniz ki ben elli lirayı yirmi liraya mı düşüreceğim, yoksa elli lirayı yüz lira mı yapacağım veya yetmiş lira mı yapacağım? Yani sizin bunu düşünmeniz lazım. Ben de buna başlarken ilk başta kırk beş lira attım. Şu anda gördüğünüz gibi elli iki liraya doğru gidiyor. Şu an hot e, para birimini aldım. Bunlar B T C alt e, coinleri. Hot, hot coin'ini aldım. E, açık emirlerde dört yüz ona sat demişim. Yani beş kuruş sonra, sıfır nokta beş kuruş sonra satılacak e, bu para birimim. E, ve elli iki liraya doğru gidiyor şu anda. Ben hedefim elli iki liraya yaklaşması zaten. Yani altmış lira olduktan sonra Bitcoin alırsın. Yani Bitcoin altmış elli zaman altmıştan alırsın. Bitcoin altmıştan indiği zaman altmıştan alırsın. Ama e, yani Bitcoin'de şu anlar çok yükseklerde. Yani çok zirvelerde. altmış beşte altmış altı oldu. E, altmış bir bine düştü. Yani çok inişli çıkışlı şu an Bitcoin. Yani çok zekanla almanız lazım. Düşünerek almanız lazım. Bu kolay bir iş değil. İnsanlar paralarını kaybediyor ama paralarını çok güzel kazananlar da var. Ben Binance uygulamasında çok paralar kazandım. Binance de çok güzel bir uygulama. Onu da deneyin. Ancak bu Paribu hem Türk şirketi olması sebebiyle hem de Türk e, yapımcılarla yapılmış olması nedeniyle hem Türk e, borsamıza destek olacağız hem de e, para akışı sağlanacak. Şimdi buradan da çıkıyorum. Bir diğer uygulamamız T R Link. İşte T R Link size ciddi anlamda para kazandıran, oturduğunuz yerden para kazandıran bir uygulama. Hemen T R Link'e giriyorum. Şimdi ben e, sabahtan beri hiçbir e, link paylaşım falan yapmadım. Şöyle bir bakayım. Acaba geceden kalan var mı? İstatistiklere giriyorum. İstatistiklerde evet bugün üç kez gösterilmiş ve ben bunun karşılığında on üç kuruş para kazanmışım. Yani sıfır sıfırdan sonra on ikiye kadar üç kez gösterin. Mesela ben bir şey paylaşmıştım sanırım, ona tıklayanlar olmuş. Ee, daha sonra buna tıklayanlar on üç kuruş. Ben buraya geliyorum. Mesela diyelim bir link alalım. Ee, şuradan haberlerden mesela Milli Eğitim Bakanı. Milli Eğitim Bakanı'nın bir tane açıklaması varmış. Bunu alıyorum ben, kopyalıyorum. Milli Eğitim Bakanı'nın mesajını kopyaladım. Geldim buraya. Buraya yapıştırdım. Daha sonra kısalt diyorum. Trafik kategorisini seçin diyor. Buradan hiçbirine uymadığı için diğer diyorum. Kısalt diyorum. Buradan kısaltacak. Şimdi T R link olarak kısalttı. İnsana daha çok T R link diye tıklamıyorlar. Buradan değiştirin. Canlı işte haber olmasını sağlamak için. Buraya geleceksiniz işte arkadaşlarınızı şöyle diyelim. Şöyle örnek yapayım. Ee, Milli Eğitim Bakanı'ndan hmm, çocuklarımıza açıklama deyip şuradan iki nokta verirsiniz. Hemen şuradan bir dakika dediğiniz zaman şurada size reklamlar veriyor. Reklamları ilk önce linke git diyorsunuz. Sonra hemen geri basıyorsunuz. Tekrar linke git diyor yapan kişi ve siz bunun karşısında para kazanıyorsunuz. İşte şu anda o açıldı. Buradan da haberi okuyacak kişi okuyor ve size de para geliyor. Bu reklamları da kapatırsınız. Evet, bu uygulama da bu şekildeydi. Nasıl para çekiliyor onu da anlatayım. Para çek diyorsunuz. Buradan e, size detaylı bilgileri veriyor zaten. E, ödeme süresi ödemenizde kalan sürede belirtilen süre içerisinde ödemenizi alacaksınız diyor. Ödendi. Ödemeniz belirtmiş olduğunuz hesaba gönderilmiştir. İptal edildi. O da e, profilinizde hatalı veya spam bir şey varsa diye. E, para çek dediğimiz zaman da şuradan hemen bir dakika ödeme bilgilerine giriyorum. Sanırım elli liraydı. Şuraya geçiyorum. Evet, bakın şunlar tıklayanlar. Benim ee, attığım linklere tıklayanlar ve ben bu tıklayan insanlardan para kazanıyorum. I P çok önemli. I P'nin yerine göre para kazanıyorum. Evet, ödeme bilgilerini doldurabilmek için minimum yirmi T L bakiyeniz olması gerekiyor. E, Papara üzerinden alacaksanız Papara'nızda elli T L olması lazım. Yani elli liralık e, bakiyeye ulaştıktan sonra Papara'ya gönderebilirsiniz. İninal yüz T L, e, banka havalesi yüz T L, Perfect Money, e, Payeer ve Web Money bizim ülkemizde kullanılmıyor. Kriptoyu atacaksınız mesela, e, Parabı gibi yerlere atacaksanız, e, Bitcoin olarak veya farklı coin olarak onu da kullanabilirsiniz diyorum. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
E, eğer bir sıkıntı yaşarsanız bu mail adresinden bana ulaşabilirsiniz. E, oruç tutuyorsanız Allah orucunuzu <laughs> kabul etsin diyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler. Sağ olun, var olun diyorum.